Okey. Evet arkadaşlar, Teknoway kanalına hoş geldiniz. Yanımızda Umut Bey var. Umut Bey'e birkaç soru soracağız. İkinci el telefon alım satımı ile alakalı.
Tabii.
Evet, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi biz ikinci el telefon satışı yapmak isteyen arkadaşlar için nasıl bir yardım sağlıyoruz?
İkinci el satmak isteyen.
Evet, satmak isteyen ya da almak isteyen.
Ya bizim için alırken önemli olan cihazın ne durumda olduğu. Yani temiz mi, değişen parçası var mı? Çünkü bunları bilmemiz gerekiyor.
Genel olarak e, almadığınız iPhone modelleri, eski model, aldığınız en eski model hangisi?
Almadığımız, ya ha, aldığımız. Yani şu anda hala altı S'e kadar alınıyor aslında. Bazen altı da alıyoruz çok temizse. Çünkü onların satıldığı fiyat bandında şu anda iPhone yok. Android telefon da neredeyse kalmadı gibi bir şey. Yani daha doğrusu çalışabilir, evet, kullanılabilir. Ama fiyat bandı böyle işte iki bin beş yüz lira, iki bin lira falan olmayan telefon modeli çok kalmadı. Ya bugün altı S'leri falan minimum bin beş yüz lira, bin dört yüz lira falan satıyorlar piyasa genel olarak hani. Dolayısıyla bin liraya, bin beş yüz liraya çok fazla model kalmadı. Kalmadığı için de yani iPhone'da da çok eski model alınıyor. Yani beş S'i falan almıyor kimse tabii de.
Evet, tabii.
Android tarafında da çok eski modeller alınabiliyor. Çünkü ucuz telefon yok.
Tabii ki. Şimdi ikinci el telefon satıyorsunuz.
Hı hı.
Yani ikinci el telefonu satıyorsunuz sonuçta. Yani ona bakıyorsunuz, yani modelin iyi olduğuna, bataryasının iyi olduğuna, kozmetiği iyi olduğuna bakıyorsunuz. Buradan ikinci el telefon almak isteyen arkadaşlara nasıl güvensinler size yani?
Ya bize nasıl güvenecekler? Ya güven zaten aslında birazcık karşılıklı bir şey. Yani şöyle, açıkçası güvenen kişi birazcık da kendini zaten belli ediyor geldiği zaman. Ee, yani çok mesela cihazı görmeden alan müşterilerimiz var. Yani adam arıyor ya da kadın arıyor. Ben şuradayım, tamam. Şu cihazdan vardı galiba, gördüm ben diyor. Evet, doğru. Yani sadece resimlerini görüyor. Yani ee, videosunu da atsan ne olur ki? Kargo ile iş yapacağın zaman. Yani sonuçta senin yani içinde varsa kötülük, anladın mı?
Evet. Kargo ile gönderiyorsunuz.
Yani onu farklı şekilde gene yapabilirsin yani.
Tabii. Kargo ile gönderiyorsunuz. Buradan doğru anladım değil mi?
Dolayısıyla tabii tabii kargo ile gönderiyoruz. Cihazı görüyor. Ya hatta mesela kasa dönüşüm falan yapıyoruz.
Ücretsiz kargo.
Yani son dönemlerde şey olmaya başladı.
Evet.
Atıyorum mesela işte X var mı, on bir var mı gibi var. İşte onu dönüştürsek bana yollasanız olur.
Harika.
Yani onu da yapıyoruz, gönderiyoruz mesela. Yani cihazı sadece resimlerini görüyor mesela.
Evet.
Yani insanlar güvenebiliyor. Ee, artık o konuda bayağı bir şeyi aştık diye düşünüyorum. Bir de zaten e, yani videoları izleyecekler, kimlerle çalıştıklarımıza bakacaklar, yorumlara bakacaklar. Tabii ki de herkesi memnun edemiyorsun. Orası ayrı bir şey.
Evet.
Ama güvenmek için dediğim gibi kimlerle çalışıyor, kimlerle iş yapıyor, videoları, yorumları vesaire. Buna göre zaten kendileri karar veriyorlar.
Ayrıca kanalda telefonların genelde bütün bizde olan ikinci el telefonların incelemesini yapıyoruz. Ben şahsen yapıyorum. Oradan da zaten telefonları görebilirsiniz. Ses testi, kamera testi, oyun testini yapıyoruz. Ayrıca iPhone X'i, on biri vesaire olan arkadaşlar on dört Pro ya da on üç Pro almak isteyenler kasa dönüşümüne mi başvuruyor?
Kasa dönüşümü yapıyorlar, evet. Artık günümüzün şu anda <laughs> popüler şeyi o oldu.
Eğer İstanbul'da değilse <laughs> evet. İstanbul'da değilse ücretsiz kargo ile gönderiyor. Doğru mu?
Evet, doğru.
Geri ücretsiz alıyor.
Doğru.
Tamam, çok iyi. E, bunun garantisini nasıl sağlıyorsunuz mesela?
Neyle? Gönderimle alakalı mı?
Mesela hayır, kasa dönüşümü yaptı adam. Yani bir sıkıntı çıktı. Çıkıyor mu? Öyle bir herhangi bir sıkıntı oldu mu?
Kasa dönüşümlerinde pek sıkıntı çıkmıyor. O kasaların da aynı, yani şey gibi, atıyorum mesela ekran koruyucu gibi kalite kalite şeyleri var.
Evet.
Ürünleri var. Yani aynı kasanın farklı kalitede olan ürünleri, çeşitleri var. O diğerlerinde problem olabiliyor. Hatta birçok kişi zaten arayıp şey diyor mesela, evet farklı yerlerden duyup ya da farklı kişilerin yaptırdığı işlemlerden duyup şebeke hatası varmış vesaire gibi sorular geliyor.
Dandik olanlar. Evet, onu bana da çok söylediler. Şebeke hatası oluyor diye.
Onlar o işte diğer düşük kalitelerde olabiliyor. Çok nadiren bazen hatalar yaşanabilir ama yani onu da zaten Can Bey çözüyor.
Evet, Can Bey çözüyor.
Can'ı tanıyorsun.
Can, bu gelebilir misin buraya? Evet, Can geliyor şimdi, teknisyenimiz, ortaya alalım seni. Yok sen çıkma kadrajdan, gel abi. Evet, Can geliyor. Ben direkt e, mikrofonu ona veriyorum. Gel buraya, gel buraya.
Böyle böyle.
Buraya buraya.
Şuraya şuraya.
Kadrajda değilsin kardeşim. Evet, ben mikrofonu kardeşimize veriyorum. Evet Can, şimdi kasa dönüşümleriyle alakalı video yapıyoruz. Şimdi genelde diyorlar ki şebeke sorunu oluyor. Yaptırmayın diyorlar. Ne diyorsun?
Herhangi bir sorun olmuyor. Yaptırın. Bugün de on dört Pro Max kasa değişimi yapacağız.
Aa, vallahi üstüne geldi arkadaşlar, gördünüz mü?
Evet.
Öğrendi ya.
Gerçekten. Evet. Arkadaşımız, teknisyen arkadaşımız.
Ustamız Umut abi bize bu işi öğretti. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Kendisi işine koyuldu. Biz de devam edelim. En son ne diyorduk? Kasa dönüşümden bahsediyorduk.
Evet yani herkes artık e, atıyorum on üç Pro almak istiyor diyelim ki adam. Yani otuz bin lirayı herkes veremiyor.
Evet, bir açlık var yani. Tabii.
Dolayısıyla bu sadece hani iyi bir telefon almak değil. Kimisi de bu şekilde yani almış gibi kendini mutlu etmek istiyor adam.
Kendini böyle iyi tatmin ediyor yani. Tabii.
Yani onu o şekilde görmek istiyor.
Bunları da yadırgayamayız yani.
E bunun bir telefona zararı yok.
Evet.
E maliyet olarak da e, yeni bir telefon almak kadar yüksek değil.
Tabii ki.
Yani bir herhangi bir tamir fiyatı gibi bir şey oluyor aslında. E, dolayısıyla çok daha uygun fiyata görmek istediği telefona ulaşmış oluyor.
Şimdi ikinci el telefon almak mı? Şöyle biraz gelin sen. İkinci el telefon almak mı yoksa kasa dönüşümü yaptırmak mı? Hangisi?
Bu birazcık bütçeyle alakalı bir şey işte dediğim gibi.
Tabii.
Yani e, bütçesi olan adam zaten on iki Pro istiyorsa on iki Pro alıyor, on üç Pro istiyorsa on üç Pro alıyor. Ama dediğim gibi yani cihazı elinde var halihazırda, zamanında almış, fiyatlar ülkemizde çok daha uygunken.
Evet.
Ama şimdi kalkıp işte atıyorum yirmi iki yirmi üç bin lira ya da otuz iki otuz üç bin lira para veremeyecek kişiler mecburen kasa dönüşümü yaptırıyorlar. Yani cihazı öyle görüp mutlu olabiliyorsa bunu isteyen kişi mecburen, yani eğer ki maddi olarak da kendini oraya çıkartamıyorsa, bütçesi yetmiyorsa kasa dönüşümü yaptırıyor.
Evet. Şimdi ben mesela iPhone X'im var benim. Genelde iPhone X'lerde arkadaşlar bir batarya sorunu vardır. O çok o, baktığım için, incelediğim için biliyorum. iPhone X'i ben mesela iPhone kaça? on üç Pro'ya dönüştürebiliyoruz değil mi?
on üç Pro'ya dönüştürüyoruz aynen.
Can, dönüştürebiliyoruz mu?
Evet, on üç Pro. Evet, Can da öyle dedi. İşine gitmedi bu arada, bizi kandırdı. <laughs> Neyse, iPhone X'i ben mesela aldım. Bataryası kötü. Hem kasa dönüşümü yaptırmak istiyorum hem batarya değişimi aynı anda. Böyle bir şey oluyor mu? Hem madem yükselttik hem bataryasını da düzeltelim.
Oluyor. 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 Zaten bir de e, teknik servisi daha iyi yukarıdaki arkadaşlar biliyor ama yüksek bataryalı da pil takıyorlar diye biliyorum.
Yeni gibi olsun. Evet.
Yani miliamper olarak daha yüksek, normalin üstünde diye biliyorum.
Sorun yaratıyor mu peki?
Yo, daha uzun gitmesini sağlıyor aslında.
E, garantisi var mı?
Orijinal batarya diyelim ki, tam hatırlamıyorum şimdi ama atıyorum iki bin beş yüz miliamper.
Evet.
Takılan iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz miliamper gibi oluyor. O aradaki iki yüz üç yüz miliamper tabii ki de böyle altı saat yedi saat için değil ama bir iki saat kullanımla bağlı olarak bir iki saat etkiliyor.
Evet.
X zaten eski bir model olduğu için e, bataryaları bazen düşük kalabiliyor. O yüzden çok düşük ise bataryası. Bunu birazcık tabii kullanıp test etmek lazım. Yani benim kendi telefonumun mesela bataryası çok düşük. Pil sağlığı.
Evet.
Ama ben sorun yaşamıyorum. Bunu daha ziyade eğer ikinci eli aldıysa ilk önce kullanıp sonradan memnun kalmadıysa bataryadan o zaman değiştirmesi daha doğru olur gibime geliyor.
Evet. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Arkadaşlar sizler de İstanbul'daysanız Söğütlü Çeşme Camii karşısı Kadıköy İstanbul çok merkezi bir yerdeyiz. beş katlı mağazamızdayız. Eğer uzaktalarsa ne yapıyorlardı?
Görmeme gibi bir imkanınız yok.
Kar, ücretsiz kargoyla. Bize numarayı bırakıyorum.
Ücretsiz kargo.
Bu numaradan yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Numara nerede?
Aşağıya.
He.
<laughs>